Arkadaşımı arayayım bakalım, onlar kalabilir miyim? Alo kanka, sizde kalabilir miyim? Tamam, geliyorum. Geldim kanka. Kanka merhaba. Merhaba kanka. Kanalıma abone oldun değil mi? Benim bir tane kanalım var. Arkadaşlar kankama buluştum. Oldun mu kanalıma abone? Gel. Yatalım mı? Yerim seni. Hadi bakalım yatalım bakalım. Oh. Niye uğraştım ben ya? Şöyle bisikletimle gideyim. Asya'yı da arkama alırım artık. Asya! Çok hızlı gidiyorsun ya. Oh, oh geldik. Okula gidiyoruz. Tamamdır. Gel. Gel Asya. Asya'cığım. Ne? Bir dakika, okul sınavları. Bugün sınav var, ben çalışmadım. Çalışalım. Çalışalım, sınava çalışalım. Asel. Ya hocam ya, her zaman ben. Of. Bas, giremedim zaten hocam. Hocam yapamıyorum. Çok zor. Basın. Ya. Ya. Asya mı dedi hoca? Aa, ben Asel anladım. Neyse dur, ben benim de yapmam lazım ama yapamıyorum ya. Hocam çok zor, yapamıyorum. Zorluktan değil ama neyse. Ders çalışırlar. Oh be, çok şükür oldu. Çok şükür oldu. Asya gel. Bit bitmedi mi seninki? Ha, bitmiş. Asya gel. Kantine gidelim, zil çaldı. Kantin zamanı. Hmm. Ayşe, Ayşe teyzenin de hamburgerleri çok güzel oluyor. Masada yemek de ayrı zevkli oluyor ya. <laughs> Havalıyız çok. Şöyle yiyelim. Ya tam doymuş koyacaktım.
Hmm. Hmm, çok lezzetliydi. Tamam, kalkabiliriz. Sen kimsin? Şöyle şey, şey yapayım da. Kaydediyorum. Kaydediyorum. Hadi çekelim. Ya sen kimsin ya? Arkadaşlar kim? <laughs> Bir de ağlıyor ya. Ağlıyor bir de <laughs> sinir olacağım. Arkadaş tüm oyuncular böyle mi ya? Gıcık oluyorum bu oyuncu tiplerine. Bu zorbalayanlar. Ne? Kız sihirmiş. Tutmayın beni. Lan kızla kız evleniyor. Arkadaşlar özür dilerim. Aa, ayıp ya. Ayıp. Neyse. Asya. Aynı tip kıyafetleri giyelim. Ay, aynı tip kıyafetleri giyelim. Bekle. Dur. Ay arkadaşlar bu arada yanlış yere çıktım. Var sende Asya. Şap, şapka Asya'da yok sadece. Bu kombin yoksa Asya'da var yani arkadaşlar. Arkadaşlar Asya bu video için çok heyecanlandı. Aynı olduk. Saç. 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 Aa, düz saç, uzun saç. Aa, dur hatırladım. Dur. Kıyafetlerimizi giydik. Şimdi az şu kulaklığını çıkarıyor, bir de saçını boyatacak. Saçını telefondan beş dakikada boyat boyatıyoruz diye çok güzel oldum ama. Dur saç. Uzun saç, düz saç. Saçını boya. Boyamak. Boyalı saç, boyalı saç. Sen. Sen. Dur ekmek.
Ekmek. Peynirli ekmek. Sen bilirsin, tamam. Git. Gidelim. Giderler. Çıktık. Dur Asya, ben de bineceğim, ben de. Ben de bineceğim. Beni bekle. Bindim. İnşallah şey, bu videoyu paylaşabilirim arkadaşlar. Gidelim, gidelim. Ay. Benim evime gidelim. Bindim. Bindim, bindim. Bin. Tabii. Bin. Bindim. Bindim ben. Git. Asya gider misin? Aa. Gidelim. Gidelim. Bineyim ben. Aa, Asya. Bineyim. Asya, Asya, Asya. Gidelim. Çok şükür Asya'da da göründü benim bindiğim. Hadi. Asya hadi. Benim evime gidelim. Tamam. Arkadaşlar, Asya, arkadaşlar benim tabletimin hafızası, hafızası olmadığı için şey yapıyoruz. Arkadaşlar buna Asya söylem Asya söylemiştim ben. Benim tabletimin kılıfını My Melody diye. Arkadaşlar Asya bu şekilde. Böyle bir kılıf. Şimdi herkes soracak bana Azmiye Ertuğrul'da mı okuyorsun? Hayır. Okul forması değil bu. Arkadaşlar karşınızda benim evim. İnebiliriz. Hadi gidelim. Arkadaşlar oynattı. Arkadaşlar problem çok kötü. Video doğru düzgün çekemiyorum. Her çekimde silmek zorunda kalıyorum ama arkadaşlar artık bunu bayağı çektik yani aynı şeyleri bir daha yapamayız. O yüzden bunu hiç kesmeden yaptım. Bir kibrit mi çakalım? Sen barutsun ben ateş. Arkadaşlar o kadar çok kaçak sorun değil. Arkadaşlar annem mutfakta şey yapıyor. Asya her zaman ben seni dağıtacağım sen ya. Asya benim sinir krizim. Asya bindim sana. Geldi. Üf, Önce şimdi şurada. Evin içine gireyim. Baba. Arkadaşlar size ya üf, bir kablo git. Size evimi tanıtacağım. Boş oda. Arkadaşlar evimi düzenleyeceğim. Onun videosu da gelir. Bakayım şuradaki... Ay. Evden çıktım yanlışlıkla arkadaşlar. Ben, ben bir şey... Şu oturma odasına gelip geliyorum gireyim. Arkadaşlar ben burayı yapmayı unutmuşum. Şey yapmayı. Arkadaşlar böyle değil burası. Çık buradan. Gel. Arkadaşlar evimi yaptım. Gel. Oha bo boş şey yaptım. Ya evimi düzenledim. Asya yapma.
Geldim, geldim.
Gel şuraya.
Geldim, geldim.
Adam akıllı. Arkamdan konuşmayın. Neyse akşam olmuş. Asya. Uyuruz. Uyanırız. Bilirim git. Aa, uyandı. Yerim. Yine uyanmadı tembel. Uyuyor hala. Uyanık. Hı. Gel. Yok. Ben yokum okul. Dur. Burada bir yerde okul olmak lazım. Okul. Hı. Okul. Ben yokum. Sana da. Sen. Arkadaşlar tekiyle oynamak çok zor oluyor ve elim ağrıdı tutmaktan. Aç orası boş ya. Maalesef affedersin ama. Tuvalet var. Ya birlikte girelim tuvalete istersen. Ben küçük odaya girerim. Ayşe bir şey yapmadım diyorum. Tadilattan daha yeni çıktı evim. Anla bunu. Evim tadilattan daha yeni çıktı. Ne yapıyorsun Asya? Ne yapmaya çalışıyorsun? Baka girdi. Neredeyim ben?
Arkadaşlar bekleyin. Aynı anda tik yaptık. Dur. Görüşürüz. Dur kameraya bak Asya, kameraya bak. Asya dur, sen çıkmayacaksın değil mi? Dur. Dur. Oy. Oyuncu. İyi. Arkadaşlar maalesef ki Asya çıktı. Yanlış anladı. Çevrim dışı. Arkadaşlar görüşürüz. Yanlış oldu. Ben videoyu bitirecektim. Arkadaşlar videoyu bitirmem gerekiyor. Asya yanlış anladı. Oyundan çıktı. Görüşürüz. Dur dedim ama beni dinlemedi ve çıktı. Yani arkadaşlar maalesef ki ben de videonun sonuna gelmiş bulunmaktayım. Okula gitseydik keşke ama neyse, görüşürüz.